Niye şaşırdın?
Hiç pirinç ayıklıyorsun ya. Ay ne bileyim şaşırdım işte. Hiç böyle şeylerle uğraşmıyorsun ya ondan.
Hanımefendi iyileşsin diye doktora gönderiyik, cebine para koyuyuk, o ne yapıyor? Antep'in altını üstüne getiriyor.
Erkeğin de kadının da alnında bir tek bir isim olur değil mi? Senin alnında Murat Şenverdi yazmıyor mu? Yine yüzünü düşürmüşsün.
Aslında Baran'ın böyle düşünüyor olması çok normal. Ama asıl önemli olan bizim durumumuzu nasıl etkileyeceği. Yani senin düşüncelerin, senin hislerin.
Sen olur desen de aylardan sonra kazandığım oğlumu kaybedemem Murat. İlk defa gerçekten sevilmenin ne demek olduğunu anlamışken, ilk defa birisinin sadece benim için her şeyini feda edebileceğine şahit olmuşken, şimdi yine yalnızlığa nasıl alışırım ben?
Karagül yeni bölümüyle Cuma akşamı Fox'ta.